Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bolu Gerede'deyiz. YİZ Deri bizi davet etti. Derinin üretim aşamalarını çekeceğiz. Sizlere göstereceğiz. Hadi gelin birlikte şimdi içeriye girelim ve derinin üretim macerasını birlikte inceleyelim. Gelin başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada derinin hangi aşamasındayız?
Derinin burada dolaplarda tabaklama işlemi yapılıyor.
Evet.
İlk geliyor, burada dolaplara veriliyor. Dolaplarda, evet, buradaki büyük yukarıda, evet, büyük olanlara dolap diyoruz.
Bunlara dolap diyoruz, bu büyük çamaşır makinesi. <laughs> Evet.
Burada bütün deriler geliyor, içine atılıyor, işlemlerden geçiyor.
Evet.
Buna da tabaklama diyoruz.
Evet.
Daha sonra burada arkadaşlarımızın yaptığı gibi.
Bu kimyasal tabaklama oluyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Tamamdır. Bunun bir de bitkiseli oluyor. O burada olmuyor.
Evet, o burada olmuyor.
Bu olmuyor. O başka bir işlem.
Evet, evet.
Burada şimdi bu aşamadan sonra hangi aşamaya gidiyor derilerimiz?
Bu aşamadan sonra bir de kurutma var.
Kurutma aşaması var.
Evet, kurutmadan sonra üst tarafa boyaya geçiyor.
Boyaya mı geçiyor?
Evet.
Boya bölümüne de gidelim isterseniz.
Evet, geçebiliriz.
Şöyle gel böyle bir çek istersen. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dolap dediğimiz büyük çamaşır makinelerinden var.
<laughs> Evet.
Üretim burada böyle bu şekilde devam ediyor. Bu derinin ilk versiyonu. Buradan sonra kurutma ve boyama işlemi var. Şimdi de boyama tarafına geçelim istersen. Gel. Birlikte boya işlemlerini de görelim. Hemen şuradan yan tarafta orası da zaten galiba.
Evet.
Fabrika kaç yılında kuruldu burası?
1952 yılında kuruldu.
1952 yılında kuruldu. Çalıştığınız bölgeler daha çok yurt dışına çalışıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Burada ne tür deriler üretiliyor? Mesela crazy, vejetal, semi anilin.
Evet, her türlü hepsi üretiliyor.
Her türlü üretiliyor yani.
Hepsi üretiliyor.
Her deriden var.
Üretimimizde hepsinden mevcut.
Zaten
İlk baş tabaklama kısmını gördük. Şu an şimdi boyama kısmına, finisaj kısmını geçeceğiz.
evet. Tamamdır. Gel bak burada
İlk boya denemesi, renk geçiş denemesi burada yapılıyor.
boya deneme işlemleri yapılıyor.
Bu şekilde koyuyoruz. Bu pompalarla boya ayarlaması yapıldıktan sonra küçük bir deride deniyoruz. Daha sonra büyük makinalardan verme işlemimizi yapıyoruz. Büyük makinamız da burada.
Bak hemen büyük makine burada. Burada ne işlem oluyor? Komplesi boyanıyor.
Burada boyama. Burada denemesini yapıyoruz.
Burada deneme oluyor.
Yani hangi renk, hangi tonu tutturuyoruz.
Tonu tutturmak için.
Boyamızı ayarladıktan sonra buradan makinamıza Rengimizi bu büyüklükte buradan veriyoruz.
Burada direkt tenekelerin içinden çekiyor sanırsam.
Evet, buradan makinamız çekiyor.
Evet.
Boyama işlemini başlatıyor. Buradan deriyi veriyoruz. Oradan deri kuru şekilde, rengi oturmuş bir şekilde çıkıyor.
Orada sonlanıyor mu peki?
Hayır, sonlanmıyor.
Sonrasında aşamalar var. Tamam, onları da göreceğiz zaten.
Aşamalara geçiyoruz. Aşamalara geçiyoruz.
Şimdi burada aynalama dediğimiz işlem oluyor.
Yok, bu aynalama değil.
Bu aynalama değil mi?
Bu lak veriyor şu an deriye.
Tamam. Ne veriyor?
Boyadan sonra lak.
Lak.
Hani arkadaş söylemişti ya lak diye. O lakı veriyoruz şu an.
Tamam. Tamamdır. Bu ne işe yarıyor bu lak işlemi?
Orada şu anda askeriye üretim yaptığımız için derinin su itici özelliğini veriyor. Bir nevi vernik gibi.
Anladım. Su emmesin diye yani.
Evet.
Tamamdır. Şimdi aynalamaya geçiyoruz.
Evet.
Aynalama, aynalama ne tarafta kaldı? Bu makine.
Bu makine, evet.
Şu an o işlem olmuyor herhalde.
Evet, şu an o işlem olmuyor.
Tamamdır.
Çünkü laktan bitecek. Daha sonra aynalamaya geçeceğiz.
Tamam.
Bu ayna makinesi, bu da hidrolik pres.
Hidrolik pres.
Deriye desen basıyor.
Desen, ha bizim şal baskı falan dediğimiz bu desenli cüzdanını bir versene.
Evet, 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 evet.
Cüzdanın meşhur oldu. Bu deseni oradaki baskı makinesinde mi veriyorlar? Baskı makinesinde bu desenler mi veriliyor?
Evet, plakaları göstereyim ben size.
Mesela bak gel, bunlar nasıl oluyor onu göstereceğiz şimdi size. O desenler burada yapılıyor. Burada herhalde desen plakaları var, kalıplar. Şimdi mesela gel. Bak böyle. Bu genelde çantalarda görüyoruz bu deseni daha çok. Mesela bu crocodile diyorlardı galiba, timsah desen. Mesela bunları koyuyorsunuz, ondan sonra kuvvetlice bastırıp izler çıkıyor.
Evet. Bu makinenin üst tarafına takılıyor.
Aha.
Üst tarafında ısı ile birleşip deri buraya koyuluyor.
İsterseniz ben çalıştırayım şöyle.
Evet.
Deri orada olduğu zaman.
Deri burada olduğu zaman bu şekilde aynı o plakanın izini yüksek bir basınçla çıkarıyor. Herhalde bu da basıncın değeri mi?
108 derece.
108 derece. Böyle bir cihaz. Bunu da merak ediyordu herkes, nasıl oluyor, sen mi yapıyorsun diye, ama onu biz yapmıyoruz.
Evet.
<laughs> Buradan bize hazır geliyor.
Bu da onun otomasyon olan şekli. Bu da seri üretimlerde kullanılmak üzere olan.
Bu da aynı onun baskısını mı yapıyor?
Evet. Plakalar silindir şeklinde burada.
Aha.
Silindir şeklinde deri öbür taraftan verildiğinde burada basınçla beraber alttan deriye plak.
Anladım. Eze eze yani, araba yol ezermiş gibisinden.
Evet. Evet.
Bunun da sıcaklık derecesi var.
Aha.
Sıcaklığını ayarlayıp ona göre veriyoruz deriyi.
Buradan bak gel şu silindirleri bir çeksene. Bak bu silindir de o desenin büyük hali işte.
Bu da böyle büyük, uzun yani boyutlu büyük işler için. Orada ufak daha çok bizim aldığımız versiyonların basımları oluyor. Şimdi buradan sonra ne tarafa geçiyoruz?
Desim makinamız var.
Daha sonra diğer fabrikaya geçelim.
Tamam, diğer fabrikaya geçeceğiz. Videoya orada devam ederiz. İkinci yerimize geldik. Şimdi burada da işlemlerin devamını göreceğiz. Bakalım burada ne gibi süreçler var? Hep birlikte izleyeceğiz. Buyur gel.
Burası bizim şirketimizin diğer kısmı.
Evet.
Burada deriler ilk işlemden sonra yarılıyor.
Yarılıyor derken kes.
Yani ortadan ikiye şu iki makine burada ortadan ikiye yarıyor.
Ha. Yani hayvanın sırt kısmından yan taraflarını mı bölüyor?
Yani deri iki tabaka halinde düşündüğümüz zaman altla üst tabakasını yapıyoruz.
Hı. Ha, anladım.
Cilt kısmından alt yarma kısmına yarıyor.
Anladım.
Mesela evet.
Alt deriyi ayırıyorsun yani.
Şu alt deri kısmı. Burası artık günümüzde tüm dünyada jelatin ve kolajen olarak kullanılıyor.
Hmm.
Gıda ve evet gıda sektörüne ve sağlık sektöründe kullanılıyor.
Gıda sektöründe kullanılıyor.
Yine aynı şekilde bu tesisimizde yukarıda dolaplarımız var. Burada da tabaklama işlemi yapılıyor. Bir deri fabrikasının en pis bölümü burası diyebiliriz.
Burasıdır. Buradan görebilirsiniz. <laughs> Zaten ablam şu an böyle geliyor.
Ah.
<laughs> Böyle geliyor.
Orayı keselim. <laughs> Kaydım az önce.
Ha, kaydı mı?
Evet.
<laughs> Sıkıntı yok.
Bu ham deriler.
Ham deriler. Bunlar direkt mesela işte o kurbanlarda kestiğimiz derilerden buraya gelen deriler.
Evet, evet. Evet.
Burada işleme aslında işleme ilk başladığı yer burası.
Evet. Evet.
Buradan başlıyor, oraya geçiyor. Peki buradaki bu kokunun falan insana bir zararı var mı?
Yok. Kokunun insana herhangi bir zararı yok. Olmamasının sebebi şu. Bizim çok gelişmiş burada havalandırma ve filtrasyon sistemlerimiz var.
Ha, havayı her zaman temiz tutuyor yani.
Hava her zaman burada temiz.
Zaten açık bir yer de.
Evet.
Bunlar da herhalde tabaklanmada kullanılan malzemeler.
Evet, tabaklamada kullanılan bunlar şu anda mesela bunlar enzimler.
Hı hı.
İleride kromlar var.
Hı hı. Yani ilk de aslında serüvenin başlangıç yeri burası.
Evet. Derinin tabaklanma sürecinde baştan sona kadar 100'den fazla malzeme kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunların yaklaşık %85'i doğal taneller.
Bu full doğal olan deriler var mı? Mesela full vejetaller full doğal diyorlar ama full doğal mı oluyor gerçekten?
Evet, evet var. Mesela size az önce Arabaya verdiğimiz deriler hepsi %100 vejetal işlenmiş.
Hı hı, zaten fark ettim. Crazy'den farklı.
Evet.
Yani anladım.
Kanserojenden veya herhangi bir kanserojen madde içermeyen malzemelerden yapılmıştır.
%100 doğal yani.
Evet.
Zaten onun dokusu da farklı oluyor.
Evet.
Şimdi buradan nereye geçiyoruz?
Buradan mekanik kısmına geçelim.
Tamamdır. Buradan da mekanik kısmına geçiyoruz şimdi. Bir de orayı görelim. Kameraman biraz şokta ama <laughs> kamerayı bari düzgün tut. <laughs> Hadi gidelim. Gel şimdi böyle mekanik kısmına geldik. Mekanik derken nasıl mekanik? Yani mekanik denmesinin sebebi ne?
Şu anda bu kısım tam olarak mekanik değil. Bu kısımda da biz tabaklama yapıyoruz.
Hı hı.
Burayı bu şirkette dışarıya fason olarak hizmet veriyoruz tabaklamada.
Evet.
Biz kendimiz kullanmıyoruz.
Gerçi burası bizim ilk başta gördüğümüz yerin aynısı zaten.
Evet. Evet. İlk başta gördüğümüz ve ikinci fabrikada gittiğimiz yerin birebir aynısı burası.
Anladım. Gel şimdi bak burada farklı tavanlar falan çok güzel.
Şimdi mekanik kısım bu taraf.
Mekanik kısım burası.
Burası ilk etabı, yan taraf ikinci etabı.
Burada nasıl başlıyor işlemler?
Burada o ilk kısımda gördüğümüz o yerde duran kromlu deriler buraya geliyor.
Evet.
Şu makinede sıkmadan geçiyor.
Kurutulmak amaçlı herhalde.
Evet, kurutulmak amaçlı. Bu iki makinede
Burada sıkma işlemi oluyor. Orada gördüğünüz o baştaki derinin soyulduktan sonraki işlemi burada devam ediyor. Sıkılıp kurutuluyor. Ondan sonra ilk çektiğimiz yere gidiyor buradan, yani buranın devamından sonra.
de müşterinin isteğine dayalı olarak inceltilme işlemi yapılıyor.
Aha. Anladım. Buradan geliyor inceliği. Oradan.
Hoş geldin. Merhabalar.
Merhabalar abi. Burada
Kenan Bey bizim buranın, evet.
şefi mi?
Evet, var bir.
Memnun oldum abi. Biz burada abi süreçleri anlatıyoruz şimdi. En baştan beri geliyoruz. İstersen sen de bize anlatabilirsin.
Tabii mal gromdan geldikten sonra sıkma makinemizden geçiyor.
Evet.
Sıkma makinemizden sonra tıraş makinemize geliyor. Tıraşını yapıyoruz. Sonra müşteriye gönderiyoruz. Yağlaması yapıyor. Sonra bu bölüme geliyor.
Mesela tıraşsız deriler oluyor. Onları bu işlemden geçirmiyor musun?
Yok, herkesin istediği gibi oluyor. Şimdi tıraşsız, bazıları tıraşlı oluyor tabii de. Geneli tıraşlı yapıyoruz.
Yani mesela bazısının arkası çok pürüzsüz oluyor. Bazısının arkası çok tüylü tüylü kalıyor.
Evet.
O tüylü tüylü olan da mı buradan geçiyor?
Evet, hepsi buradan geçiyor.
Ama az inceltiliyor.
He, aynen öyle.
Çeşitleri var yani.
Evet, aynen öyle.
Anladım. Peki Değişik bir soru. En çok hangi incelik gidiyor?
En çok giden incelik genelde 1 milimle 1.5'in arasında gidiyor.
1-5'in arasında.
Aha.
Zaten çoğu şeyde o kullanılıyor.
Evet, 1-1.5 arası genelde çanta, ayakkabılık, botluk o şekilde oluyor.
Çanta, cüzdan. Anladım. Bu tavandakiler
O tavandakiler de buradan tıraştan gidip fabrikalarda yağlanıp boyanıp gelen mallar. Onlar da bu tarafta oluyor mekanik bölümünde.
anladım. Tamam. O kısma geçelim şimdi de. Gel böyle gidelim. İstersen sen alayım mikrofonu senden, abiye vereyim. Abiyle devam edelim.
Tamam.
Hem de sen işlerinle uğraşırsın. İki mikrofon. Mami. Gel bakalım. Ben abi sana istersen şöyle mikrofon takayım. Hem senin de sesin net gelsin hem benim de. Şuraya şöyle taktım. Tamamdır. Şimdi istediğin gibi anlatabilirsin abi bize süreçleri.
Mal yan tarafta kromlandıktan sonra fabrikalarda seçilip, kalitesi seçilip buraya geliyor. Burada sıkmadan geçiriyoruz malları. Bunlar kemerlik manda derisi.
Aha.
Herkesin istediği ayarda yapıyoruz.
Şimdi şey soracağım.
Evet.
Mesela diyelim ki size deri geliyor böyle bütün halde. Genelde biz mesela hayvan keserken ne yapıyoruz? Traktöre yüklüyoruz.
Evet.
O da büyük ihtimal kamyona yüklüyor geliyor. Mesela o derilerin içerisinden kaç kayıp yaşıyorsunuz yoksa yüzde çoğunluk olarak kullanılıyor mu?
Şimdi onların içinde kayıp şöyle
Şöyle gelelim biraz onun sesinden kurtulalım.
deriye zarar gelmezse, tuzlama falan güzel olursa, direkt basıldığı zaman hamlama falan olmazsa kayıp falan olmaz.
Anladım.
Yani kesi yırtığı şöyle kalite olarak ayrılır deriler.
Yani kesiği, yırtığı, cırtığı. Anladım.
Birincisi, ikincisi olarak.
Mesela biz bazen cüzdan için alıyoruz. Ortasında şöyle bir delik var. Köşesinde böyle bir delik var. Ama daha ekonomik oluyor tabii.
Ya şey olabilir, makinede kesmiş olabilir, makine hatası olabilir. Bir de hayvanı yüzüm esnasında bıçakla yüzülürse oralara bıçak kaçırabiliyorlar.
Ha, anladım.
Ama makine yüzümü olursa makine yüzümünde bunlar olmuyor.
Birkaç. Ya bir de bazı ben mesela hayvan kesimlerinde izliyorum. Kasap mesela hiç umurunda değil. Deliyor, kesiyor.
Tabii.
Orayı mesela fazla yoluyor, orayı yırtıyor, atıyor mesela.
Biz bu olaya ispire diyoruz. Bıçak kaçırma olayı oluyor.
Hı.
Hızlı yapacağım diye bıçak kaçırma oluyor. Deride kesikler oluyor.
Anladım. Onlar kalitesi kalitesi değişiyor.
Onlar tabii kalite olarak ayrılıyor.
Mesela burada gördüklerimizde hiç kesik yırtık yok.
Kesik yok. Bunlar bir de manda derisi.
Daha zor zaten kesiliyor, yırtılıyor, kalın kalıyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Şimdi oradan sonra da bu işleme geçelim biraz.
Aynı şekil şimdi bu tıraşı yaptık biz. Tıraştan sonra fabrikalarda deriler yağlandı geldi bak bu şekil.
Burada yağlanmışlar.
Bunlar fabrikada tıraştan sonra gidip yağlandı.
Kuruyacak da.
Bunlar kurumuyor. Bunları sıkıyoruz şu anda.
Ha, sularını sıkıyorsunuz.
Şimdi sıkıyoruz.
Ha mesela bak gel.
Oradan vakuma gidiyor.
Bak şimdi burada deriler yağlanıyor. Burada yağlı hali. Burada yıkanıyor herhalde.
Islansın diye havuza atılıyor.
Burada ıslansın diye havuza atılıyor.
Makineden daha güzel çıksın diye.
Bak şimdi buradan giren ıslak deri gel mesela. Bak şimdi buradan ne kadar kuru çıkıyor. Bak gördün mü? Kupkuru çıkıyor. Orada ısıyı yiyor, baskıyı yiyor. Tamamen suyundan ayrılıyor herhalde.
Tabii. Şimdi buradan vakum bölümüne geçiyor.
Gel şimdi vakuma geçiyoruz. Vakum kısmına geçiyoruz. Bunlar yukarıda kurusun diye mi duruyor?
Evet.
Anladım.
Şimdi oradan geliyor makineyle.
Evet. Burada ablalar düzeltiyor herhalde. Bu sonra komple presliyor mu burayı?
Evet, burada bu şekil vakum basılıyor. Basınçlı ve sıcak bir şekilde. Çıkışı da şu şekil.
Gel bak orada bu makine eziyor bunu. Vakumlanıyor. Bak çıkışı da son hali de böyle oluyor. Zaten neredeyse boyaya hazır hali artık bu. Boya kısmına gidiyor.
Evet.
Buradan sonra boyaya gidiyor.
Buradan askı yapıyoruz.
Üzerine askıya gidiyormuş. Boyaya değil. Askıyı göster.
Buradan şuradan bak askı yapıyoruz.
Bak oradan takılıyor.
Oradan çocuklar asılıyor. Ha. Oradan askıdan inen pat pat makinesinden geçiyor.
Hı hı.
Yumuşak olması için.
Tamam, orayı da bir gösterelim. Orayı da görsünler ki tüm aşamalar sırasıyla gitsin. Şimdi burada oradaki nemli deriyi asıyorsunuz. Aynı çamaşır kurutur gibi.
Hem deriyi asıyoruz. Evet.
Sırasının geldiğini nereden anlıyorsunuz?
Şimdi bunlar kurumuş hali.
Evet.
Makine böyle bir taraftan gidiyor, bir taraftan askılar geliyor. Buradan asılıyor mal.
Bunlar yeni asılanlar.
Bak bunlar aslanlar, onlar asılıp kuruyup gelenler.
Aha. Anladım. Ters dönüyor yani böyle.
Evet. Oradan çıkışta burada pat pat yapıyoruz. Mal şu anda kuruduğu için sert düşüyor.
Hı hı.
Oradan pat pattan yumuşuyor.
Yani karton gibi olmasın diye.
Evet, aynen.
Anladım. Buradan sonra da artık boyaya mı?
Oradan
Gene buradan da gidiyoruz. İşlemler bitmiyor. Boyaya bir gidemiyorum. Ben her şeyi sonunda sanki boyaya gidecekmişiz gibi hissediyorum.
çıkışı bu şekil yumuşak bir halde çıkıyor.
Bak burada yumuşuyor. Orada karton gibi. Bu mesela bak burada sert. Burada yumuşamış hali oluyor artık. Oradan çıkınca deri yumuşacık oluyor.
Son hali buradan fabrikaya gidiyor, finisaja gidiyor.
Buradan oraya gidiyor. Orada da artık en son halini alıyor. İlk çektiğimiz yerde son halini almış oluyor.
Tabii. Ne yaptım Mehmet?
Süreç bu şekilde işliyor. Başta bir aslında son halini çekmiş olduk ama siz birazcık önden spoilerlı versiyonunu görmüş gibi oldunuz. Şimdi buradaki işlemlerimiz bitti. Artık o gördüğünüz boya kısmından sonra son işlemleri bitmiş oluyor. Yüklenip nihai yerine erişiyor artık.